Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Şimdi bu çok tartışılıyor. Ruandalılar turizm için mi Türkiye'ye geliyor yoksa İngiltere'nin ya da İsrail'in Ruanda'ya para karşılığı gönderdiği mülteciler Ruanda üzerinden Türkiye'ye mi geliyor? Hem muhalefet partileri bunu şu anda tartışıyorlar hem de sen de işaret ettin, sosyal medyada gündem oldu ve o konu ayrıntılı bir biçimde tartışılıyor. Öncelikli olarak Ruanda'yı biz nereden biliyoruz, nereden hatırlıyoruz? Ona biraz değineyim istersen. Sen de hatırlıyor musun bilmiyorum ama Hotel Ruanda filmi vardı, 2004 yapımı.
Hatırlanmaz mı tabii?
İşte Ruanda'daki, evet, Tutularla Hutsiler arasında yaşanan o iç savaş, o katliam, daha sonra o Otel Ruanda'ya sığınanların kurtarılması, dramatik de bir film. Aynı zamanda Ruanda'nın içinde yaşadığı o iç çatışmaları, katliamları dünyaya tanıtması açısından da önemli bir film. Seyircilerimiz de bu yayından sonra belki izlerler. Biz Ruanda'yı bu Otel Ruanda filminden tanıyoruz. Bir de nereden tanıyoruz? İşte o filme konu olan iç çatışmalar, katliamlar, fakirlik. Yani dünyanın gündemine bu özellikleriyle gelen bir ülke. Ruanda bir Orta Afrika ülkesi. 14-15 milyon civarında bir nüfusu var. Kişi başı milli gelir oldukça düşük. Fakirlikle boğuşuyor. Altyapı yok. Hava yolları işte yerlerde sürünüyor. Baktığımız zaman gerçekten hani dünyadaki yardımlara muhtaç olabilecek bir ülke. Peki şimdi Türkiye ile Ruanda arasındaki bu anlaşma neden gündem oldu? Onu da kronolojik olarak anlatalım ki seyircilerimiz tam anlamıyla olayı anlasınlar.
Tabii. Evet.
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti hükümeti ile Ruanda Cumhuriyeti hükümeti arasında bir turizm anlaşması imzalandı. O anlaşma da resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Şimdi bu anlaşma kapsamında Türkiye ve Ruanda eşitlik ve karşılıklı menfaat ilkelerine bağlı kalarak kendi yetki sınırları içerisinde turizm alanında işbirliğini artıracak, geliştirecek ve teşvik edecek. Şimdi soru şu. Ruanda hani turizm açısından çok gidilip görülecek bir ülke mi? İkincisi, Ruanda'da bu kadar fakir...
Bir kere çok riskli ve tehlikeli bir ülke Ahmet. Yani çok riskli ve tehlikeli bir ülke.
Evet.
Soykırımlarla adı anılan, iç savaşın asla bitmediği kabileler arasında bir ülke. Yani bu aslında çok anlaşılır bir şey değil.
Evet. Peki o zaman böyle fakirliğin kol gezdiği, kişi başı milli gelirin çok düşük olduğu Ruanda vatandaşları işte turizm için uçaklara atlayıp Türkiye'ye mi gelecek?
O da ayrı bir soru işareti.
Çok şaibeli.
Gelecekse nasıl gelecek?
Evet.
Evet, gelenler kimlerden oluşacak? İşte bütün bu soru işaretleri farklı bir konuyu gündeme taşıdı. Onu da anlatalım. Şimdi önce İsrail, ardından da İngiltere, Ruanda ile bir anlaşma yaptı. Kendi ülkelerine gelen sığınmacıları, kaçak göçmenleri para karşılığı Ruanda'ya gönderme kararı aldılar. Yani İngiltere'ye gelen, İsrail'e herhangi bir yolla gelen kaçak göçmenler Ruanda'ya gönderiliyor. Sığınmacı başına bu ülkeler Ruanda hükümetine para veriyorlar. Hatta ilk kafile İngiltere'den 1 Mayıs'ta Ruanda'ya gönderildi. Yani İngiltere kendi ülkesindeki kaçak göçmenleri 1 Mayıs itibariyle belirli bir bölümünü Ruanda'ya gönderdi. Şimdi Ruanda ile yapılan bu anlaşmanın ardından muhalefet partileri de, sosyal medyada işte kanaat önderleri de, önde gelen bazı isimler de bu konuyu gündeme taşıdılar. Yani soru şu: acaba Ruanda vatandaşları değil de Ruanda'ya gönderilen sığınmacılar, mülteciler, başka ülkenin gönderdiği o kaçaklar uçaklarla Ruanda üzerinden Türkiye'ye mi gelecek? Endişe bu. Şimdi muhalefet de bu konuyu gündeme taşıdı. İYİ Parti Ankara Milletvekili Kürşat Zorlu'nun soruları var. Diyor ki şimdi böyle bir ülkeyle, Ruanda'yla turizm alanında işbirliği neden ve niçin yapılır? Ruanda ile yapılacak turizm işbirliğinden Türkiye'nin ne gibi bir menfaati ya da kazancı vardır, beklentisi vardır diyor. İngiltere'nin Ruanda'ya düzensiz göçmenleri göndermeye başlamasından sadece bir ay sonra Ruanda ile Türkiye arasında yapılan bu anlaşma manidar değil midir diye soruyor. Tabii bunlar sosyal medyada tartışılan, aynı zamanda muhalefetin gündeme getirdiği iddialar. Tabii ilgili bakanlıklardan, Dışişlerinden, Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan, Ulaştırma Bakanlığı'ndan bir açıklama gelirse, bu anlaşmanın altyapısına ilişkin ayrıntı verilirse onu da ekranlara taşırız. Hani bu soruların haricinde belki bizim bilmediğimiz stratejik başka bir altyapısı vardır. O da tabii kamuoyuyla paylaşılırsa, bize anlatılırsa onu da seyircilerimize aktarırız. Ancak şu anki görüntü şu şekilde. Sanki işte İngiltere'nin gönderdiği göçmenler Ruanda üzerinden Türkiye'ye gelecekmiş gibi bir iddia ortaya atılıyor. Hatta Zafer Partisi İstanbul İl Başkanlığı bu konuda bir paylaşım yaptı. Mesela Ruanda'dan pazar günü 5 uçak Türkiye'ye geliyormuş. Yani Zafer Partisi'nin yaptığı paylaşım bu şekilde. Sadece Türk Hava Yolları'ndan değil, diğer firmalarla birlikte gelecek uçak sayısı, uçuş sayısı 66'ya ulaşıyor şeklindeki bir iddia var. Şu anda da ekranlara yansıyor. Yani bu doğruysa Ruanda'dan pazar günü Türkiye'ye 66 uçuş varsa o uçaklarda kimler yer alacak?
Gerçekten Ruanda vatandaşları mı geliyor? Vize aldılar mı? Türkiye ile Ruanda arasında vize muafiyeti anlaşması var mı? Yoksa bunlar nasıl bir çırpıda gelecekler? Varsa ne zaman yapıldı bu anlaşma? Aynı zamanda Ruanda vatandaşları değilse eğer uçaktakiler, tıpkı muhalefetin iddia ettiği gibi, sosyal medyada dile getirildiği gibi İngiltere'nin Ruanda'ya gönderdiği sığınmacılar mı bu uçaklarda yer alacak? Bunlar tartışılıyor.
Peki Ahmet, şunu soracağım.
Biz de bunlar tartışıldığı için gündeme taşımak durumunda kendimizi hissettik.
Doğru.
Evet.
Tabii gündeme taşıyoruz. Henüz gelen resmi bir açıklama da yok. Özellikle tabii Dışişleri Bakanlığı'ndan, Turizm Bakanlığı'ndan gelecek açıklamayı da bekliyoruz bu arada. İlk ağızdan resmi açıklamayı paylaşmak adına. Ki eğer varsa bir durum, Türkiye niye böyle bir şey kabul etsin?
Zaten eğer böyle bir şey varsa cevabı aranan sorulardan bir tanesi de bu. Yani Ruanda İngiltere'den ya da başka ülkelerden bu sığınmacıları alıyor. Neden alıyor? Para karşılığı alıyor. Paraya muhtaç bir ülke, ekonomisi berbat, kişi başı milli geliri çok düşük. Ülke iç savaşlarla boğuşuyor, katliamlar yaşanıyor. Dolayısıyla dışarıdan gelecek bir kuruşa bile muhtaç. Şimdi İngiltere'den para karşılığı bu mültecileri alıyor. Peki eğer bu iddialar doğruysa, o şerhe her zaman düşüyoruz. Şimdi sosyal medyada yer aldı diye ya da muhalefet gündeme getirdi diye biz hemen bunun üzerine atlıyor değiliz.
Tabii, tabii, tabii. Elbette. O yüzden ben ısrarla şunun altını çizdim.
Zaten altını çiziyoruz.
Henüz Dışişleri Bakanlığı'ndan, Turizm Bakanlığı'ndan gelen resmi bir açıklama yok. Bunu aktarmak durumundayız.
Evet.
İlk ağızdan resmi açıklamayı elbette büyük hassasiyetle bekliyor ve paylaşıyor olacağız. İddialar diye veriyoruz zaten ekrana da.
Evet, biz bunları hep iddia olarak gündeme taşıyoruz. Eğer bu iddialar gerçekse bunun sebebinin de izaha muhtaç olduğunu söylememiz lazım. Yani bu turizm anlaşmasının ardından eğer gerçekten iddia edildiği gibi Ruanda'dan İngiltere'nin gönderdiği kaçak göçmenler Türkiye'ye gelecekse bunun sebebi nedir? Ne tür bir anlaşma yapıldı ya da bir anlaşma çerçevesinde mi bu gerçekleşiyor? Bunların açıklığa kavuşması lazım.